Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Neyse. Bakın bize diyor ki mutlu yap diyor kızımızı. Gördüğünüz gibi ne çizeceğiz gördüğünüz gibi böyle çizip, evet. Mutlu oldu gördüğünüz gibi 10 elmas kazandık, 40 elmas. Evet, bir reklam girdi. Aa, ayıcının kulağa gitmiş. Kulak çizmemiz gerek. Böyle bir kulak çizelim. Evet, çok mutlu oldu. Gördüğünüz gibi. İleri bölüme. Evet, bir görünüşü şimdi şöyle mi olacak? Evet, öyle oldu. Çok, evet, çok iyi. Sen de seni çizelim. Arkadaşlar onda çilek var, hile olmuş. Hemen o yüzden bununkini büyütelim. Yok öyle değil. Bunu çizeceğiz galiba. Gördüğünüz gibi aşık oldu. <laughs> Çilekle evlenecek galiba. Şimdi diğer bölümden devam ediyoruz diyecektim de evet, en sevmediğim şeylerden biri çıktı yine. Al bakalım. Teşekkür et bize. Sağ ol. Tutma yerimi istiyorsun, evet. Şöyle ben şey çizeceğiz sanmıştım, neyse. Ne yapacağız? Şurası mı? Düşüyor. Ha, şurada kanat çizeceğiz. Evet. Kanat çizmeden uçuyor. Evet. Diğer bölümde devam ediyoruz. Yani uçak kanatsız uçacaktı biz olmasak. Evet arkadaşlar, eli yanıyor. O yüzden biz şöyle bir şey çizmemiz gerek. Evet, siz zaten bilirsiniz. Tutmalık yer gibi bir yer. <laughs> Benim dondurmam eridi. Bana dondurma ya, beni kıskandırıyor. Aley diyor. Evet arkadaşımız. Ne oldu, dondurması yere düşmüş de olabilir. <laughs> Evet, yeni şey. Yeni kalem verdi bize. Evet, yeni kalem verdi bize. Gördüğünüz gibi bu kalem. Evet. Evet, şöyle yapıyoruz. O şaşırdı faremiz. Nasıl oldu diyor bize. Yemek bakalım ha. Ne yiyeceksin? He, bu ne? Muzlu makarna yaptık. Ha, pipet. <laughs> Sonra da anladım. Oh. Şimdi yılbaşı ağacımızın tabii ki de en önemli şeyi eksik. Evet, tabii ki de yıldızı. Yıldız almış. Öyle sınavdan notu iyi. Evet, yelkenli kullanıyor ama yelkeni yok. Ay.
Ters tarafa çizmişim. Evet. Üçgen çizecekmişiz. Şöyle bir şey çizelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşı gel bana da diyor. Evet, şarkı dinleyecek ama. Kulaklığı çıkmış arkadaşlar. Evet. Kulaklık yapıyoruz, yeni kulaklık. Şarkı dinliyor. Oy. Birden bu bayağı kötü kokar. Şöyle bir şey yapalım. Evet, çorap. Çocuğun üstüne basacak. Hemen alıp ben <laughs> neyse. Evet, bize tüy verdi. Tüy şeyi eski dönemler kullanılan. Şimdi fişine takalım. Evet, kablo yaptık. Among Us karakterine benziyor. Hop. Ben de kocaman yapayım diyecektim ama küçük geldi yine. Neyse. Evet. Yani yastık yok. Al sana yastık. Evet. Nasıl uyumaysa diye uyuyor resmen arkadaşımız. Bak, bana göz çizdik. Kocaman göz çiziyorduk az kalsın. Evet. Birkaç tane daha bölüm bitirelim. Ya işte şu hediye kutusuna ulaşalım işte. Evet. <laughs> Ha, çöl ya orası. Hoppala, şanslısın. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. He, ona da top lazım. Top mu? Yok, şeymiş. Evet. Mahımda 300 paraya şey yaptırıyoruz. Yeni bir şey yaptırdık. Oh. <laughs> İyi. Aa, kedi pençesi geldi. Neyse arkadaşlar, bir şimdi onunla beraber videoyu bitirelim. Al sana klavye. Bakın hepimiz mutluyuz. O da bir mutlu. Siz de mutlusunuz. Ben de mutluyum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizi seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bay bay.